Küçük zombi, bugün seninle birlikte yanlış yılan mağarasını seçersen ölürsün oynuyoruz. Hazır mısın? Anne, burada siyah yılan var. Nerede? Ana, harbiden de siyah yılan var la. Tez sokayım mı size? Ana konuşuyor la. Mama, hani bunlar konuşamıyordu? Oğlum ne bileyim, konuşabiliyormuş galiba. Burada da yeşil yılan var. Ne yapıyorsun la kerata?
Sen bana kerata mı dedin? Isırırım, zehrimi akıtırım damarına.
Ana zehir akıtacakmış bu da. Bu kim oluyormuş? Ana sarı yılan, ne yapıyorsun la?
İyiyim la, ben sarı yılanım, zararsızım.
İnşallah iyisindir sarı yılan, sana güveniyoruz. Hele güveniyoruz valla. Arkadaşlar, yılan mağaralarına girmemizi istiyorsanız şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun la lütfen. Aynen öyle. O zaman sarı yılandan başlıyoruz. Ana bu ne la böyle, sıkar çıktı. Ana sıkar çıktı la. He la vallahi sıkar çıktı. Artık bu sıkarla yılanların işini bitiririz herhalde. Oha be, o hız neydi öyle? Baba sen flash oldun. Ana ne flash'ı oğlum ya. Flash'ı kim kaybetmiş ki biz bulalım. Ana sarı yılanlar. Ana boynuzu var bunların oğlum. Anam dikenlere dikkat et.
Oo, sizin ne işiniz var burada?
Baba ben dikenliğe gidiyorum. Oğlum dikenlere gitme. Şu boşluklardan geç. Sarı yılan izin verdi, geçelim.
İzin vermezsem ne olur la?
Ölürsün la. He.
Ana sen mi beni öldüreceksin la, sen daha parkur yapamıyorsun.
<laughs> Baba ne dedi, baba ne dedi? Oğlum sık gitsin. Sana bu yanlış konuştu.
Oo.
Ana sarı yılanlar izin verin de geçecek la, zaten yanıyoruz la, hadi la hadi.
İzin vermezsek ne olur la?
Oğlum ölürsünüz diyoruz ya, ölürsünüz işte. Baba dikkatli ol. Oğlum oradan zıplamayacaktın, buradan geçecektin. Hile yapma. Ana zaten geçmekte zorlanıyorum. Dur bir bakayım. Ana sarı yılan çekil la önümüzden. Çekilmeyeceğim la. Ana bu da öldü la. Oğlum yeter lan. Başlarım şimdi sizi, geberin hepiniz.
Oo, oo.
Mama hepsini öldürdün lan, yanıyoruz la.
Ana oğlum hızlan hızlan ana. <laughs> Ölüyorum valla. Oha, canım acayip azaldı şu an. Ama bunu başarabiliriz. Allah. Oğlum burada takılı kaldık. Mama gizli kapı, gizli kapı. Ana gizli kapı. Hele vallahi gizli kapı çıktı. Ana burada ne yazıyor? Vagonu bul, yürüyerek aşağı inmek yasak. Anne vagon neydi la? Bilmiyorum ki la. Aha burada bir yer var. Allah! Oğlum lava dikkat et. Anne üf üf üf, bu çok ürkütücü. Eyvallah ürkütücü. Bakalım burada ne yazıyor? Buraya kadar geldin, şimdi de kapıyı aç. Ana açtım. Aha ne sarı yılanlar, ne yapıyorsunuz la?
Ey izle, sen ne yapıyorsun?
Vallahi biz de işte ne yapalım, hal hatır sormaya geldik.
Ana hal hatır mı soracaksınız?
Hile halatı soracağız. Vagon nerede?
Bilmiyorum ki la, vagon nerede?
Doğruyu söyle.
Vagon nerede bilmiyorum la.
Nasıl bilmiyorsun la, vagonu söyle.
La bilmiyorum dedim ya la, bilmiyorum bilmiyorum.
Ana bilmiyorsanız geberin o zaman. Sen değil baba zehirli yılan ne ya?
Ana biz zehirli değildik la.
Ana zehirli değilmiş oğlum bunlar. Aha da bak vagon buradaymış. Yalancılar sizi. Yalan atmakla nereye varacaklarını zannediyorlarsa. Her neyse. Oğlum koy vagon uçuyoruz. Baba uçuyorum, ben de takılı kaldım burada. Ana ben de kaldım la. La sarı yılan çekil la önümüzden. Ah, <laughs> sarı yılan işi bitti. Bunların da işi bitti. Tamamdır oğlum. Hepsini hallettik. Aha da burada da yılanlar var. Oğlum çekilin lan önümüzden.
Çekilmeyeceğiz la, saldırın sarı yılanlar.
Baba sen hepsini. Oğlum ana hepsini saldırıyorum da. Sen de geber bakayım. Heh. Tamam. Hepsinin işini bitirdik. Ana burada da yılanlar var. La yılan patron sen misin la?
Hele benimle ne oldu?
Aa, biz seninle tanışmaya geldik.
Ben size tanışmak istemiyorum la, gidin lan buradan gidin.
Anne bu bizi tanışmak istemiyor la. Niye la?
Çünkü siz zombisiniz.
Ana zombi dedi la bize. Anne biz zombi miyiz la? Değiliz la. Zombiyiz ya baba, işte görmüyor musun? Hele zombiymişiz, ben yeni fark ediyorum. Saldır gitsin oğlum. Bunlar dost falan değil, düşman.
Ana sarı yılanlar saldırın şu iki zombiye. İyi.
Aa, siz demek benim arkadaşlarımı öldürdünüz, askerlerimi öldürdünüz. Gelin de buraya.
Ana bu bana acayip saldırıyor oğlum, sık şuna. Anne sıkıyorum da baba ölmüyor. He vallahi ölmüyor, gebersene lan.
Öldüm la.
Ana harbiden de öldü la. Hadi oğlum çıkalım buradan. Anne ben çok ürküyorum la. Niye la, bak sen sarı yılanları durdurduk işte. Hadi hızlıca çıkalım oğlum bu mağaradan. Ana sonunda bu sarı yılandan çıkmayı başardık la. Oğlum çık çık çık. Anne ben de çıktım la. Aferin sana oğlum. Şimdi de yeşil yılan. Bekle oğlum, geliyoruz lan. Tamamdır, setimi giymeyi başardım. Anne ben de setimi giyiyorum la. Baksana baba, ben şövalye oldum. Ana sen şövalye oldun la. Aha da bende nükleer silah. Baba silahımı versene versene. Ana küçük zombinin silahı bende kalmış. Dur oğlum, mermimi versene, mermi sende kaldı. Dur baba veriyorum. Ay sana bu mermi. Aferin sana oğlum, var mı senin mermin? Vay baba vay. Tamam. O zaman gidiyoruz. Ana Allah oğlum düşüyordun aşağı. Son anda kurtardım kendimi. Oğlum dikkatli ol.
Sizin burada ne işiniz var? Yeşil yılanları nereden buldunuz?
Vallahi kapı çıktı, bize bulalım dedik Allah. Oğlum zırhını çıkar, çok fena zıplatıyor bu.
Demek kapı çıktı ha? Sizi gidi yalancılar sizi.
Ana size yılan borcumuz mu var la? Ana yılan dedim la, yalan borcumuz mu var la?
Ana sen bize yılan mı dedin la?
Hele yılan dedik, ne oldu ki?
He, doğruyu söylediniz, biz bir yılanız.
<laughs> Bilmiyorduk, geber bakayım. Sadi baba şunları suyun içine düştü.
Patrona haber verin, zombilerin geldiğini söyleyin. Ölüyoruz.
Baba sana yanlışlıkla sıktım. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ana la oğlum yılanların havuza düştüm. Kurtar beni, çek beni, çek. Çekiyorum baba, gel. Allah! Son anda kurtardın oğlum beni. Her neyse. Gel şu parkur yapalım hızlıca. Ana bu yeşil yılanlar neymiş de böyle? Geldim baba, ben de zırhı giy. Tamam oğlum, zırhı giydim. Aha bu ne la böyle? Ana geriye gidiyoruz la. Ana ne yapacağız la? Ana bilmiyorum la, dur bakayım. <laughs> Baksanıza bu bizi geriye doğru götürüyor. Ulan yılanlar, sizin yanınıza gelmemiz için mi yaptınız bunu?
Hele gelmemeniz için yaptık, ne oldu, beğenemediniz mi?
Beğendik de çoktan geldik yanınıza, geberin bakalım.
Geberiyoruz patron, yardım et. Ana geriye gidiyorum la, geriye gidiyorum, kurtarın beni.
Anne baba yılanlar geriye gidiyor, geriye gidiyor. Ana bu ne la, geriye gidiyorlar harbiden de. La patron, yılanların delirmiş senin.
Demek siz benim yılanlarıma delirmiş dediniz ha? Gelin bakalım buraya. Deliği size gösteririm şimdi.
Baba Sadi patrona. Ana saldırıyorum la. La patron niye ölmüyorsun sen?
Siz sorun diye ölmüyorum.
O zaman biz sorduk geber.
La dönüm geriye gidiyorum la.
Anne bunlar iyi gidiyor baba. Ana bize geriye gidiyoruz la. <laughs> Tüm yeşil yılanları durdurmayı başardık. Hadi oğlum çıkalım buradan. <laughs> Burası çünkü acayip kötü olmaya başladı, dur. Şu zırhı ben bir çıkardım. Güzel. Oğlum bu parkuru hızlıca yapalım. Tamamdır. Hıp hızlı yaptık. Anne ben burada kaldım la. Ana nerede kaldın la? Ana <laughs> merdivende kalmışsın. Ben de zaten merdivendeydim oğlum. Şimdi de son mağara. Siyah yılan. Ana zehirli siyah. Hele vallahi bu zehirli oğlum. Ama biz zehirlenmeden kurtulabiliriz. Bu ne la böyle? Ana uzaylı tabancası çıktı. Ana uzaylı tabancası ne yapacağız la? Bilmiyorum ki la. Ana bu ne la? Aha da komando seti. Oğlum artık biz uzaylıyız. Uzaylı mı? Yuppi yaşasın. Eyvallah artık uzaylı olduk. Ana bu ne la böyle? La siyah yılanlar ne yapıyorsunuz la?
İyi la, elinizde işiniz var burada.
Ana biz buraya dost olmaya geldik.
<laughs> Sizin dostluğunuza ihtiyacımız yok.
O zaman savaş. Ana cızbız ediyoruz la.
Aa, cızbız oldum.
Ana harbiden de cızbız oldular Allah. Oğlum lavlara dikkat et. Anne baba ben çok korkuyorum, ne yapacağız? Yavaş yavaş git oğlum.
Aa, siz var ya bittiniz.
He he kesin biteriz. Al bakayım sana da, sana da. Anne hepsi duruyoruz la. Hey la valla bunlar bebek oyuncağı da oğlum. Dur bakayım. Allah! Az daha aşağı düşüyordum. Ah, tamamdır. Allah çok fena zıplıyorum oğlum. Anne tekne var. Allah tekneye bindim. Ana o ne lan? Ana siyah yılan patron.
Siz benim askerlerimi mi durdurdunuz?
Hey la durdurduk, ne oldu ki?
Siz var ya zehrimin tadına bakacaksınız.
Ana zehir tadı diyor, ne diyor la bu? Bir dakika dur düşüneyim. Ana zehir diyor. Ana zehir mi diyorsun la?
He, ne oldu ki?
Ne oldu ki? Zehirli yılan seni. Durduracağız sizi.
Aa, görürsünüz siz.
Mama yanlışlıkla sana sıktım, kaç. Ana bana niye sıkıyorsun la? Ana. <laughs> Ölüyoruz la. Lan geber bakayım. Siyah yılan patron.
Ben asla gebermem.
Baba tekneden insan diyor ne? Ana saldırıyorum da la, bu silah çok güçsüz de böyle baksanıza. Çok yavaş vuruyorum.
La ölüyorum la yılanlar, saldırın şunlara. Öldüm la.
Anne siyah yılan öldü la. Hey la vallahi siyah yılan öldü. Ne oldu lan siyah yılan? Hani durduruyordun bizi?
Öldüm la.
Öyle de ölürsün işte. Hadi oğlum. Artık bu mağaralardan çıkalım. Hadi baba koş. Ana koşuyorum da Allah. Ya, yanıyorum da şu an Allah. Az daha lava düşüyordum ama son anda kurtuldum. Ben kaçtım oğlum, sen de kaçtın mı? Tam arkandayım baba, koş koş koş. Ana zehirli yılanlardan da kurtulduk la. Görüyorsunuz mu? Tüm yılan mağaralarına girdik. Hepsini durdurmayı başardık. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.